Sevgili fıkra sever dostlarım, hepinize güzel bir hafta dileyerek Kısa Kısa Karadeniz Fıkralarının 23. videosunu başlatıyorum. Bugünkü videomuzun ilk fıkrası Mel Temel. Temel bir gün James Bond'la karşılaşmış ve adını sormuş. James Bond, Bond, James Bond demiş. Bunun üzerine bizim Temel, Mel, Temel. Nereden geldin? Küçük Temel babasına sormuş. Baba, ben nereden geldim? Temel uzun uzun kuşaklardan başlayarak doğum anına kadar olan zamanı anlatmış. Sonra da sormuş. Bunu sormak nereden aklına geldi? Cemal'e sordum. O da oftan geldiğini söyledi. Daire çiz. Öğretmeni Temel'e, oğlum bana bir daire çizer misin demiş. Temel, öğretmenim daireler çok pahalı, sana bir gecekondu çizeyim mi? Fransa. Temel bir gün Fransa'ya gitmiş. Tabelada Fransa yazısını görünce, uy, ha burayı da Sabancı mı aldı? Asansör. Temel kapıcıymış. Asansör bozulmuş. Asansörün üzerine şöyle bir yazı yazmış. Asansör bozuktur. Lütfen yan binadaki asansörü kullanın. Torpille mi? Rahat bir askerlik yapmakta olan Temel'e arkadaşı sorar. Sen buraya torpille mi geldin? Yo, otobüsle geldim. No smoking. Temel bir gün özel bir davete gitmek için smoking giymek zorunda kalmış. Ve giymiş. Tam salona girecekti ki bir de bakmış tabelada no smoking diye yazıyor. Budha. Temel bir gün Hindistan'a gitmiş. Başına Buda heykeli düşmüş. Ve Temel şöyle demiş. Başıma Buda mı gelecekti? Kimse yok. Günlerden bir gün Temel Fadime'yi arayarak, Fadime, yarın akşam bizim evde kimse yok, bize gel demiş. Ve yarın akşam Fadime Temel'lere gitmiş. Kapıyı çalmış çalmış ama evde kimse yok. Kaç dua? Temel'e sormuşlar. Ula Temel, kaç dua biliyorsun? 4 tane demiş. 3 kulüvallah, bir de elhem. Bilmece. Temel Cemal'e bilmece soruyor. Kafestedir, sarıdır, öter. Kanarya, bilemedin. Balık, la sarı balık olur mu? E boyadım onu. E kafestedir dedin. E koydum onu kafese. E öter dedin ya. E o da bilmecenin şaşırtmacası.